Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu videoda artık mutlak değerin son videosuna geldik. Teste başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen orijinal sorulara başlayalım. Birinci soru. İlayda ekrandaki bir matematik programında kırmızı butonu tıklayıp önce beş sonra sekiz yazdığında birinci işlem gibi, sarı butonu tıklayıp önce iki sonra eksi altı yazdığında ikinci işlem gibi bir sonuç elde ediyor. Birinci işlem, ikinci işlem. Önce ne yapmış? Dikkatli olun. Kırmızı butonu tıklamış. Burada bir x eksi y'nin mutlak değeri var. Ardından beş ve sekiz yazmış. X yerine beş, y yerine sekiz gelmiş ve mutlak değerini üç bulmuş. Sonra ne yapmış? Sarıya tıklayıp önce iki sonra eksi altı yazdığında x yerine eksi, x yerine artı iki, y yerine eksi altı yazmış. Ve ardından bu işlem oluşmuş. Bana diyor ki İlayda aynı şekilde önce kırmızı butonu tıklayıp x eksi y'nin mutlak değeri gibi bir işlem gelecek. X ve beş sayılarını, yani ben buradan ne anlıyorum? O zaman x gördüğümüz yere x gelmeli, y gördüğümüz yere beş gelmeli. Mutlak değerini kapattım. Sonra sarı butonu basıp yine aynı şekilde bunlar gelecek. X ve beş sayılarını yazdığında, yani yine x gördüğümüz yere x geldi. Ardından y gördüğümüz yere ne yaptı? beş geldi mi? Geldi. Kapatmış. Yazdığında her iki işlemin sonuçlarının farklı olduğunu görüyormuş. Yani iki işlem birbirine eşit değilmiş. Buna göre x sayısının en geniş aralığını ne ifade eder diye soruyor. Şimdi arkadaşlar yorum yapalım. Bakın şimdi. Bir kere zaten beşin mutlak değeri kesinlikle yüzde yüz beş mi? Bir kere oradan kesinlikle beş geldi. E şimdi iki ifadenin eşit olması için şuradaki x'in içindeki ifade artı olsaydı, mutlak değerin içindeki ifade artı olsaydı dışarıya olduğu gibi çıkıp burada x eksi beş gelmeyecek miydi? Gelecekti. Tekrar ediyorum. Eğer ki x'imiz artı olsaydı mutlak değerin içi artı gelecekti ve dışarıya olduğu gibi çıkıp mutlak değer x eksi beş gelecekti. Ama bu durumda ne olacaktı? Eşitlik sağlanacaktı. İşte ben buradan ne anlıyorum? Demek ki benim x değerim artı olamaz. E, x değeri artı olamayacaksa o zaman işaret olarak x'in ne gelmesi gerekiyor? Kesinlikle eksi gelmesi gerekiyor ki şuradaki mutlak değer dışına eksiyle çarpılarak çıksın. Dolayısıyla içleri aynı gelmesin, yani eşitlik sağlanmasın. Yani sorunun cevabı Denizli gelmeli. Bazılarınız şunu söyleyebilir. Hocam x niye sıfır eşit olamıyor? E arkadaşlar x sıfır eşit olsa, bakın sıfırı gördüğünüz yere yazarsanız soldan eksi beşin mutlak değerinden artı beş gelecektir. Sağ taraftan peki ne gelecek? sıfırı buraya yazdım. Burası zaten eksi beş geldi. Yine eksi beşin mutlak değerinden yine sonuç kaç çıkacak? beş gelecek ve eşitlik sağlanacak. O yüzden x sıfıra da eşit olamaz. Tamam mı?
Geçiyorum ikinci sorumuza. Aşağıda Aslı, Buse ve Cansu'nun ellerindeki sıfırdan farklı A, B ve C gerçel sayıları ile oluşturulmuş eşitlik yazılı olan kağıtlar gösterilmiştir. Herhangi bir kişi bir başkasının kağıdını göremiyormuş. Aslı, Buse ve Cansu'nun kağıtları belli. Eğer Aslı kağıdını Buse'ye, Aslı kağıdı, kağıdını Buse'ye, Buse kağıdını Cansu'ya, o da ne yapacakmış? Cansu da kağıdını Aslı'ya verirse son durumda A, B ve C arasındaki sıralamayı hangileri bulabilir diyor. Önce Aslı kağıdını Buse'ye versin. Aslı aldı, kağıdını Buse'ye verdi. Şimdi zaten Buse'nin elinde kendi kağıdı vardı. Bir de ne yaptı? Bu bilgilere sahip oldu. Şimdi arkadaşlar bir kere buradaki bilgilerden benim ne çıkarmam gerekiyor? Bakın, mutlak değerlerin toplamı sıfır eşitse mutlak değer toplamı ne zaman sıfır eşit olur? Biliyorsunuz iki ifadenin toplamı sıfır eşit olması için ya artılı eksili olması lazım ki sonuç sıfır gelsin ya da sıfırla sıfırın toplamı lazım ki sonuç sıfır gelsin. Ama mutlak değerin işe, işareti eksi olabilir mi? Olamaz. O zaman ilk ifade burada olamaz. Demek ki ben buradan ne anlıyorum? Sol tarafta sıfır olmak zorunda, sağ tarafta sıfır olmak zorunda. Yani Aslı'nın elindeki bilgiler şunlar. A artı iki B sıfırsa A'nın eksi iki B'ye eşit olduğunu biliyor ve iki C'nin de üç A'ya eşit olduğunu biliyor. E şimdi Aslı ne yaptı? Kağıdını Buse'ye verdi. Yani şu bilgilere Buse sahip oldu. Bir de şu bilgiye sahip. Bakın dikkatli olun. Siz mutlak değerin işaretinin daima ne olduğunu biliyorsunuz? Artı. E o zaman Buse zaten B'nin artı olduğunu biliyor. E B artı iken Buse buraya gelse, artıyı şuraya yazsa, artı ile eksinin çarpımı A eksi geldi. A eksi ise otomatikman C de eksi gelmeyecek mi? Gelecek. Şimdi karşılık değer ver burada. De, karşılık değer verin burada. Eğer karşılık değer verirsem ya da ondan önce şu sol tarafı değer verin, fark etmez. Mesela B'ye gidiyorum, ben burada gittim ne vereyim? K vereyim, fark etmez. Ya da sağ tarafı değer verelim. Hadi sağ taraftan başlayalım. Tamam, oradan başladık. C'ye mesela ben burada gideyim ne vereyim? Atıyorum ki C'ye burada ben gittim. Hani C eksi olacak ya. Eksi üç vereyim. Hani iki C eşittir üç A'da karşılık değer vereceğiz ya. C hem eksi olmalı hem de karşılık değer vereceğim. E bu durumda A'yı kim kaldı? Eksi iki kalmadı mı? Al bu eksi iki burada yerine yaz. Yazarsam eksi iki eşittir eksi iki B'den B'de kaç gelmiş oldu? bir. Bak dikkat et. Buse şu anda hem B'yi buldu, hem A'yı buldu, hem de C'yi buldu. E dolayısıyla arasındaki sıralamayı yapabilir mi? Yapabilir. O zaman Buse kesinlikle sıralamayı buldu. Şimdi Buse kağıdını Cansu'ya versin. O zaman Buse'nin de şu bilgi var. Cansu'ya kağıdını verdi. Şimdi Cansu hangi bilgiye sahip? Bir kere Cansu mutlak değer C'nin üç B eşit olduğunu biliyor. E mutlak değerin işareti kesin artı mı? Artı. Yani Cansu şu anda B'nin artı olduğunu biliyor. Kim bu? Cansu.
E geldim buraya. E Buse'nin kağıdını eline alsa Buse'nin kağıdından hangi bilgi Cansu'ya gelecek? Oradan da B'nin artı olduğu bilgisi Cansu'ya gelmeyecek mi? E Cansu zaten bunu biliyordu ki. Cansu bilgi, bilgiyi ne yapsın? Cansu'ya C ve A hakkında bilgi lazım. Ama şuradan ne C A hakkında ne de buradan C hakkında Cansu bilgi gelmiyor. O yüzden Cansu böyle bir sıralamayı yapamaz arkadaşlar. Çünkü Cansu sadece B'nin artı olduğunu biliyor, o kadar. Peki Cansu kağıdını Aslı'ya verse. Şimdi bak, Aslı'nın elinde zaten hangi bilgiler vardı? Dikkat et. A, eksi, A eşittir eksi iki B vardı ve ayrıca iki C eşittir üç A vardı. E şimdi Cansu kağıdını Aslı'ya verirse bizim buradan anladığımız şey ne? Cansu bu kağıdı Aslı'ya verdiği zaman aslında Aslı'ya B'nin artı olduğunu söylemiş olmuyor mu? Çünkü Cansu'nun kağıdından bu bilgi çıkıyordu. Hani mutlak değer C artı ya. O zaman B de artı olmak zorunda. Cansu resmen Aslı'ya dedi ki B artı ona göre işlem yap dedi. E bakın aynı bilgi zaten yukarıda oluşmamış mıydı? Biz burada B'nin artı olmasına karşılık bütün ifadeleri teker teker bulup sıralamamış mıydık? Sıralamıştık. O zaman Aslı da aynı şeyi yapabilir. Yani Buse ile Aslı her türlü A, B, C'yi sıralayabilir. Yani sorunun cevabı da Ceyhan gelir arkadaşlar. Tamam mı? Evet çocuklar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.